Manisa'da yaşayan iki yaşındaki Aybars ailesi zeytinlikte çalışırken üç metrelik bir su kuyusunun içine düştü. Aybars'ın kuyuya düştüğünü fark eden ailesi hemen kurtarma ekiplerine haber verdi ve Aybars yaklaşık dört saatlik bir çalışmanın ardından sağ salim kurtarıldı.
kırk beş santimetrelik alanda korkuyla kurtarılmayı bekledi küçük Aybars. Ekiplerse kazmayla, kürekle, iş makinesiyle ona ulaşmak için seferber oldu.
Geldik abi, geldik.
Orhan ve Nazlı Çakır çifti zeytinlikte çalışırken iki yaşındaki Aybars da gezintiye çıkmıştı. Üzeri açık olan su kuyusunu fark etmedi, üç metre derinlikteki kuyuya düştü. Yardım çığlığını duyan ailesi hemen Manisa kurtarma ekiplerine haber verdi. Ekipler dik kuyudan giriş yapamayınca B planına geçildi. Yatay tünel açılması için hummalı bir çalışma başlatıldı. Önce iş makinesiyle kazıldı. Akabinde kazma kürekle zamana karşı yarış başladı. Bu çalışmalar yapılırken kuyu başında endişeli bekleyiş vardı. Bir an bile durmadı ekipler. Yaklaşık dört saatin sonunda küçük Aybars'a ulaşıldı.
Oksijen maske ekstra. Yavaş aşağı indir.
Sağlık durumu iyiydi. Sedyeyle hemen yukarı çıkarıldı. Ailesi sevinçten gözyaşı döktü. Minik Aybars tedbir olarak hastanede müşahede altına alındı.
Baba gel böyle.